Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı işler diliyorum. Pazartesi e, piyasalarda yatay bir seyir vardı. Cuma günkü videodan sonra e, rehavet var piyasalarda. Çok önemli bir gelişme olmadığı için günlük e, yayınlarımı zaten Twitter'da mesajımda sizinle paylaştım. Ekstradan bir yoruma ihtiyaç duyulmadığı için. Bugün e, emtia fiyatlarının tekrar baskı altında kaldığını, gerilediğini gördük. Bu vesileyle altın fiyatlarındaki bu gerileme kalıcı mı, ne kadar devam edecek, yükselişler sürecek mi gibi sorularının cevabını vermeye çalışacağım. Çünkü bu düşüşlerle birlikte e, altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında, paladyum, platin, bakır, değerli metallerde yükseliş artık bitti gibi yorumlar da gelmeye başladı. E, tabii ki devreye girmek lazım. Neden? Acaba tahmin ve öngörüsü değişti mi İslam Memiş'in diye düşünenler de var. Art niyetli olanlar da var. Sahte hesap üzerinden bugünleri fırsat bilenler de var. Tabii ki bunlara papuç bırakmayacağız. Bizim işimiz e, anlamak isteyen insanlara karşı gördüklerimizi, duyduklarımızı, hissettiklerimizi, tahminlerimizi, öngörülerimizi samimi, dürüst, ahlaklı, temiz, cahil olmayan insanlarla paylaşmak. Bizim görevimiz bu. Bizim görevimiz iletişim. Bizim görevimiz insanlarla e, anladığımız bir iş üzerine e, bir şeyden fayda sağlamak. Başka bir işimiz yok. Borsa İstanbul yüz Endeksi bin üç yüz altmış iki puanda. Borsa İstanbul yüz Endeksinin bin üç yüz altmış iki puan seviyesinde olması risk. Neden? bin dört yüz puan seviyesinin üzerinde ataklar gerçekleştiremedikçe görünüm negatif yönde olduğu için iç piyasalarda dolar kurunun güçlü duruşunu korumaya devam etmesi Borsa İstanbul'un e, puanlamasını zayıflatıyor arkadaşlar. E, bu tekrar sekiz seksen lira seviyesine kadar yükseliş olunca da tekrar cuma günkü videomda şöyle bir uyarıda bulundum. Arkadaşlar acaba döviz kurlarında tekrar düşüş trendi mi başlıyor? Ve bu döviz kurlarındaki gerileme altının gram fiyatını, altının, e, gümüşün gram fiyatını olumsuz yönde mi etkileyecek mesajlarım vardı, uyarılarım vardı.
sekiz altmış seviyesi deneniyor, sekiz altmış beş lira seviyesi deneniyor. Ancak aşağı yönlü gelemediğini gözlemliyoruz. Çünkü dolar endeksi tekrar doksan iki bandının üzerine ataklar gerçekleştiriyor. Yani dolar e, zar zor böyle doksan iki bandının üzerinde tutunma çabasını sürdürmeye devam ediyor. Bu da bütün gelişen ülkelerde, dövize ihtiyacı olan ülkelerde doların güçlü duruşuna neden oluyor. O yüzden dolar kurunda fazla düşüşleri göremiyoruz. Tabii e, bugün e, Euro dolar paritesindeki gerileme de dikkat çekiciydi. bir on sekiz doksan dört, bir on dokuz bandının altına sarktı. Ancak bu düşüşlerin ben kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Buradan tekrar yukarı yönlü ataklar gelebilir. Dolar endeksinin toparlanması, doların güçlü duruşu Euro dolar paritesini de olumsuz yönde etkiledi bugün için. Gram altın T L fiyatı e, dört yüz doksan lira seviyesine kadar gerilediğini gördük. İşte dört yüz doksan beş yüz lira aralığına sıkışan, bu bant aralığında oyalanan bir gram altın T L fiyatı var. Yine cuma günkü videomda işte her düşüşü mutlaka bir alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekiyor. Bu düşüşler kalıcı değil. Bu düşüşler tuzak düşüşler. Enflasyon endişesiyle birlikte yapılan manipülasyonlar emtia yatırımcılarını tuzağa düşürmek için fiyatların gerilemesini özellikle destekledikleri için bu düşüşleri bir alım fırsatı olarak kullanıyorlar bu manipülasyonu yapanlar. O yüzden varlıklarınıza sahip çıkın. Altın, gümüş fiyatlarındaki düşüşlerin kalıcı olacağını düşünmüyorum. Elinde T L tutanlar tekrar düşer mi, bekleyeyim mi gibi sorularla vakit geçirirken bir sabah kalkıyor beş yüz lira seviyesini görüyor. Bir gün sonra dört yüz doksan beş lira seviyesini görüyor. Bir gün sonra beş yüz beş lira seviyesini görüyor. Böyle bir kafa karışıklığı var ama bu işin temelinde olan süreç altın fiyatlarındaki beş yüz lira seviyesinin altındaki dört yüz seksen beş yüz lira aralığındaki fiyatlamaları bir alım fırsatı olarak değerlendiren, orta ve uzun vade olarak düşürenler her zaman avantajlı çıkıyor. Peki bugün ne oldu arkadaşlar? Altının ons fiyatı bin yedi yüz yetmiş dokuz dolar seviyesinden bin yedi yüz elli dolar seviyesine kadar geri çekildi. Yani o bin yedi yüz seksen dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olamayan ons altın tekrar baskılanmaya devam etti. Güçlü destek seviyelerimiz vardı. Cuma günü de bahsetmiştik. bin yedi yüz elli, devamında bin yedi yüz yirmi dolar seviyesi. Bugün bin yedi yüz elli dolar seviyesini test etti. Bakalım tekrar baskılanma devam edecek mi? Ondan sonraki süreçlerde bin yedi yüz yirmi dolar destek seviyesini test edecek mi? Bu tarafı takip etmeye devam ediyoruz. Ancak bin yedi yüz elli, bin yedi yüz yirmi ya da bu seviye, yani bin yedi yüz seksen dolar seviyesinin altındaki rakamlar yine orta ve uzun vade için yatırımcısına iyi alım fırsatları vermeye devam ediyor. Yine çok kısa bir süreç içerisinde altın fiyatlarının yukarı yönlü hamleleri devam ederse alım için geç kalanlar bugünleri bir fırsat olarak görüp almadığına pişman olabilir.
E, tabii ki dolar endeksindeki bu toparlanma emtia fiyatlarını baskılamaya devam ediyor ama dolar endeksi de doksan iki yirmi bandının üzerinde kapanışlar gerçekleştiremiyor. doksan iki otuz beş doksan iki elli bandına kadar falan bir yukarı yönlü hamle denemesi yapmıştı ama oradan tekrar bir satış geldi. Dünya doları kabul etmiyor. Dünyada yeni bir sistem var. İşte dijital paralar var, kripto para piyasası var vesaire. Ama dolar eskisi kadar e, ya da Fed eskisi kadar piyasaları böyle kendi güdümünde tutmaya başaramayabilir. Aman ha dikkat edin. Gümüşün gram fiyatı arkadaşlar yedi on yedi yedi otuz iki lira aralığında işlemler gerçekleştirdi bugün için. Şu anda yedi yirmi dört lira seviyesinde. Gümüşün gram fiyatı da elinde T L tutanlar için aslında iyi alım fırsatları sunmaya devam ediyor. Gümüşün yine gram fiyatında yıl için yıl sonuna kadar öngördüğüm on on iki lira bandında herhangi bir değişiklik yok. Gram altın T L fiyatında yıl için öngördüğüm ilk önce beş yüz kırk beş yüz altmış, daha sonra öngördüğüm beş yüz seksen altı yüz lira aralığı, yani yıl sonuna kadar öngördüğüm bu band aralığında herhangi zerre kadar bir e, değişkenlik yok. Zerre kadar bir revize ettiğim bir fiyatlama yok kıymetli arkadaşlar. Her düşüş yeni zirvelerin habercisidir. Her düşüş manipülasyondur. Her düşüş aslında dünyadaki gerçek ekonomileri baskılamak için, dünyadaki gerçek kargaşayı baskılamak için, gerçek ekonomilerin yüzünü insanlara göstermemek için yapılan manipülasyonlardır. İnsanları tuzağa düşürmek bu kadar kolay. Ancak bu tuzağa düşenler, elindeki altınlarını, gümüşlerini vesaire varlıklarını satanlar, E, Türk tekrar kısıtlamalar bitti, rehavet başladı, işte uçuşlar başladı, dünyada eskisi gibi olacak falan düşüncesiyle böyle hayal kuranlar daha çok hayal kurmaya devam edecek. E, yılın kalın yarısından sonraki süreçlerde de altın ve gümüş fiyatlarının hem ons bazında hem gram bazında nerelere gideceğini hep beraber çok yakın bir zamanda inşallah görme fırsatını yakalayacağız. Gümüşün ons fiyatı bugün yirmi altı on iki yirmi beş elli iki dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Şu an itibariyle yirmi beş yetmiş altı dolar seviyesinde, otuz dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra otuz beş kırk dolar aralığını gördüğünüz zaman bugünlerin aslında bir fırsat olduğunu o gün anlamış olacaksınız. Aslında emtia fiyatlarında yaşanan, ons tarafında, gram tarafında yaşanan bu baskılanmanın da bugünlerde yine yatırımcısına fırsat verdiğini gelecek aylarda daha net bir şekilde görmüş olacağız. Bir sabah kalacaksınız beş yüz lira, bir sabah kalkacaksınız beş yüz otuz lira, bir sabah kalkacaksınız beş yüz kırk lira. Herkesin tek bir suali olacak. Tekrar alım fırsatı verir mi? Vermeyecek arkadaşlar. Bugünler e, çok da Manipülasyon tutturabildikleri kadar, çok da sürdürebildikleri kadar bir süreçte değil. Tabii ki e, ons tarafında bin dokuz yüz altmış dolar seviyesini gördükten sonra otuz beş kırk dolar seviyesini gümüş tarafında gördükten sonra Fed iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinden itibaren faiz artırma sürecini başladıktan sonra tabii ki ons altın tarafında bir satış göreceğiz. Peki gram altın T L fiyatını bugün düştü diye görenler var ya, gram altın T L fiyatını. Yıla dört yüz elli bir lira seviyesinden başlamıştı. Bugün dört yüz doksan üç, dört yüz doksan üç, dört yüz doksan üç beş yüz lira aralığında. Nasıl bir düşüştür? Ha, kısa vadeli alsat yapanlar için evet düşmüştür. Varlıklar üzerinden alım satım yapıp da kar etmek isteyenler için evet düşmüştür. Ama alıp kenara koyanlar için altın fiyatları, gümüş fiyatları düşmemiştir. Ocak ayına gümüşün gram fiyatı altı otuz liradan başladı. Şu anda yedi yirmi dört lira seviyesini konuşuyoruz. E, gram altın T L fiyatı Ocak ayına dört yüz elli bir lira seviyesinden başladı. Şu anda dört yüz doksan bir lira seviyesini konuşuyoruz. Nasıl düştü? Neye göre düştü? Kime göre düştü? Bu soruların cevabı yatırımcısının kendisinde. Ben varlıklar üzerinden al sat yaparım. Yükseldiği satarım, yükseldiği zaman alırım, satarım, düştüğü zaman alırım düşüncesinde olanlar için evet düşmüştür eğer yakalamışsa. Ama süreç itibariyle şunu tekrar etmek isterim. Emtia fiyatlarında yaşanan düşüşler, yaşanan gerileme, yaşanan bu baskılanma tamamen manipülasyondur. Bu tuzaklara düşen yatırımcısı çok yakında bu fiyatları bulmak için çok bekler kıymetli arkadaşlar. Ee, onu bir hatırlatayım dedim. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı işler diliyorum. Ee, İnşallah Cuma günü tekrar bir genel değerlendirme yaparız. Dediğim gibi piyasalarda böyle sakin bir seyir var. Türkiye genelinde ciddi bir kuraklık, ciddi bir sıcak var. Herkes evine, iş yerine e, kapanmış bu sıcaklarda. Piyasalarda da bir hareket yok. E, böyle bir şey, sessiz bir hafta geçiriyoruz. O yüzden pazartesi günü video hazırlamadım ama Twitter'dan farklı paylaşımlarım zaten olmuştu kıymetli arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.